Sıcak olduğundan hani biz de elektrik faturasını ödüyoruz. Aylık altmış yetmiş milyar kafa sistem de değil. Damlama sistemi hani biraz daha gitti. Çocuklarımız topluyorken buradan parası çıkartabilelim diye. İnan ki sulaması tam bin beş yüz lira para. Yani her herkes
Ver abi.
Komutanım. Ki bence de.
Winner'la biraz sohbet et.
Nedir o? Sulandıra sulandıra.
Buraya uzanırsın ya. Büyük olan hangisi? Aa, bu kim? Hediye. Sen nereye kadar uzanıyor? Al. Evet, vermemiş.
Öyle paylaşımcı değiller ya.
Abi ona da bir... Gel.
Gel.
Bir tane mi?
Ya gel hadi ama ya. Beni mi kıracaksın? Ayıp ama ya.
Aferin sana.
Şey yapma.
Aferin sana. Gel. Ama yememişsin. Hadi hadi oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Haydi kapat. Aferin sana. Aferin. Aç aç. Ah. Aferin sana. Aferin.
Oraya bir karpuz kabuğundan bir gemi yok.
Yani olan paralar, olan emeğimiz hep aracılara, komisyonculara gidiyor. Ne çiftçi kazanıyor ne halk kazanıyor. Yani halk pahalı yiyor, çiftçi bedava veriyor. Buna bir el atılsın, bir çözüm öğretilsin. Yani her sene böyle giderse çiftçilik diye bir şey Türkiye'de kalmaz. Türk çiftçisi batar gider yani. Böyle olmaz yani. Bunun hemen bir an evvel düzelmesi lazım. Bu iş böyle yürümez yani. Yani şimdi bu seneyi böyle atlattık. Borçları seneye aktardık. Seneye de böyle olursa nasıl olacak o? Bütün çiftçi batar, hiç kimse hiçbir şey ekmez. İnsanlar yesin, helal hoş olsun dedim. Ee, doğal yaşam parkına bağışlayalım dedim. Hayvanlarımız yesin. Daha iyi dedim.
Hayvan mutfağımızda e, şartnameler hazırlayıp hayvanlarımızın ihtiyaç duyduğu her türlü gıdayı satın alıyoruz. Ancak zaman zaman e, vatandaşlar da Doğal Yaşam Parkı'na e, gıda bağışında bulunabiliyorlar. Bir çiftçi ürünlerin tarlada kalmasını istemedi ve bizimle iletişime geçti. Biz de arkadaşlarımıza gidip tarladaki karpuzları topladık ve mutfağımıza getirdik. Ardından da filler, ayılar, su aygırları ve diğer başka hayvanlarımız olmak üzere onları bu karpuzlarla besliyoruz. bin altı yüz kilodan fazla karpuz geldi ve bizim on günlük e, karpuz ihtiyacımızı karşılayacak. Doğal Yaşam Parkı'nda günlük yüz kilo e, meyve sebze ot tüketen hayvan da var. Günlük otuz kırk gram e, tüketen hayvan da var ve bunların her birinin nasıl beslenmeleri, diyetlerinin, rasyonlarının nasıl olması gerektiğini belirleyen veteriner hekimlerimiz ve mühendislerimiz var. Bu arkadaşlarımız her bir hayvan için ayrı çalışma yürütüyorlar. İzmir Büyükşehir İzmir Büyükşehir Belediyesi Doğal Yaşam Parkı ile vatandaşlar iletişime geçerlerse onların e, bize bağışlamak istedikleri gıdayı biz araç yollayarak kendimiz oradan alıp Doğal Yaşam Parkı mutfağımıza getirebiliyoruz.